I don't know. Don't.
Oh.
Ayı.
Bu iş için yaratılmış.
Annesi memurum, ben sizi yalnız bırakayım, lanet olsun. Burada dedikodu yaparsınız. <laughs>
Çok iyiymiş yani komiserim. Resmen hiç etkilenmemiş. İçip içip resmen yokluğa gidiyormuş o alkol.
Şu an çok etkilenmiş gibi değil zaten. Bayağı sigarasını içiyor. Herkes keyifli.
Aynen öyle. Yani memnun hayatından.
Helal olsun ya.
Taş gibi, taş gibi.
Kim burada domino taşı gibi deviririm demiş motorları, ben onu anlamadım.
Ne demişiz buyurun.
Ne demişiz?
Ha, sen çok...
Ben ne?
Sen değil. Bu yanındaki, yani sen eğer bir polissen polisliğini bil bence.
Kime
Değil mi? Ben de vatandaşım.
Ben görevi bana mı
Ya da X bir kişi. Sen neyin görevinden bahsediyorsun oğlum? Ne diyorsun sen?
Sen ne konuşuyorsun?
Sakin
Şu an kime polisini öğretiyorsun?
Domino taşını, Domino taşı gibi devirmek ne?
Üslubunuzu doğru takın.
Senin adamın şeyin, memurun ne diyor amına koyayım?
Düzgün konuşun, kime polislik öğretiyorsunuz ondan bahsedin.
Biz kimseye polislik öğretmiyoruz. Senin şimdi beni sinirlendirme bak.
Senin Senin memurunun yaptığı söylem ne lan öyle?
Sinirlenseniz ne olur ya?
Domino taşı gibi motor deviririm falan. Kimsin oğlum sen?
Senin
Böyle bir söylem mi var?
Sen hesap soracak durumda, konumda değilsin şu an.
Öyle mi?
Karakola gelirsin konuşursun.
Benim özel, Benim özel mülkiyetime bulun...
Sizinle muhatap olacak durumda değiliz.
E, görevin ne senin? Ne sike yarıyorsun?
Tamam, Kes sesini.
Ne sike yarıyorsun?
Ne sike yarıyorsunuz lan o zaman?
Niye taktılar o beci sana? Motor devir diye mi? Sikimin memuru.
Al onu içeri, al onu içeri.
Gel buraya.
Kimi alıyorsun lan
Gel buraya.
Kimi alıyorsun? Sebep Sebep
Kimi alıyorsun lan içeriye? Kimi alıyorsun içeriye?
Uzaklaşın. Uzaklaşın.
Kimi alıyorsun içeriye?
Açıl buradan.
Kimi alıyorsun lan içeriye?
Açıl.
Evet, uzaklaşalım arkadaşlar.
Sağa doğru geç.
Öyle mi? Alabiliyorsan al lan.
Tamam dur.
Dur dur Çağan dur.
Duvara yaslan.
Dur dur dur. Sebep?
Var mı bir sebebin?
Polis memurunun hakareti.
Polis memuru bana bana düzgün muamele yapsaydı ben de
Lan polis memurun domino taşı gibi motorları
size
Ben hakaret etmedim. O bana hakaret ediyor.
Ben de tehditten
sen domino oğlum sen kimsin?
Bunun hesabını soracak olan benim komiserim.
Oğlum, dur,
Sen değilsin.
Oğlum,
senin adın ne? Senin adın ne?
Oğlum sen zaten sen yoksun artık.
bak,
Ne oluyor adını
Ben yok
Tamam mı?
söylese?
Yoksun.
Yok, söylesin ya.
Ha, senin ne anlarsan.
Kimi tehdit ediyorsunuz lan?
Sen
Oğlum üçümüz de gözüklüyüz. Kimden bahsediyorsun?
Adın ne? Adını siktiğim adın ne? Adını söyle.
al Şunu, al şunu içeri, al şunu.
Açıl açıl.
Dur bir özür dileyim de ondan sonra konuşalım ya.
Dur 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 dur.
bir özür dileyim. Özür dilerim kardeşim.
Sebep ne? Sebep ne?
Özür dilerim. Amına koydum o çocuğu.
Amına sik.
Amına koyayım, şeyim nerede?
Tolga dur.
İçeri gir, herkes içeri gir. Polis memuru tarafından tutukladınız.
Aa! Orospu evladı. Aa!
<laughs> Bu ne amına koyayım ya? Ya oğlum.
Siktir git yat aşağı. Aa!
Ah.
Yerde kalın.
Yerde kal.
Kafam.
Ah lan. Patates etti hepsi bizi amına koyayım.
Ne oldu amına koyayım burada ya?
Ben anlamadım ne oldu burada az önce?
İyi misiniz boss?
İyiyiz iyiyiz. Hiçbir şey yapmayın.
Ne oldu amına koyayım?
Bırakın. Bir şey yok, bir şey yok.
Hastaneye falan.
Sinan, Sinan gel. Gel gel.
Arasak mı?
Açım.
Su, su var mı bir su? Kaç
Allah aşkına anlatsanıza ve kafayı yiyeceğim.
Polis geldiğinde teslim olun.
Tamam.
Ne olacak? Kısır döngüye girdik amına koyayım, şimdi polis yok.
Ya bilemedim ki ben ne yaptım.
Nerede? Nerede o? Nerede? Dur.
Kimi
Yandan alsanıza beni ya.
Gidemiyorum ki. Kelepçeliyim. Benim kelepçeyi bir... Şşş! Yardım edin lan. Şu kelepçeyi açın.
Açma açma, dur dur. Dur dur, polis gelsin teslim ol.
Bir şey yapma. Polis teslim ol. Polis gelince.
Herkesi alalım.
Herkes bir içeri içeri geçebilir mi?
Ee, arkadaşlar bir- Evet.
Herkes.
Herkesi içeri alabilir miyiz?
Burada şimdi
Herkesi bir içeri alabilir miyiz?
Ne oldu burada?
Güngör amcam. Güngör amcam.
Güngör amca gel gel.
Girmen lazım.
Sorumluluk almak isteyen herkesi içeriye alalım.
Güngör amca buyur içeri. Buyur içeri.
Güngör dayı burada kalırsan polis ifadene falan başvurmak zorunda
Can, paşam, gel içeri.
Güngör amca içeri almamız lazım.
kalırsın.
Allah ben sövmedim. Kim sövdü?
Gel gel çok uğraşırsın gel.
Biri Allah'a sövmüş.
Allah soran
Amına koyayım lan M C wipe'ladı.
Küfreden varmış.
Tamam. Bir Kenan bir şey söyleyeceğim.
Ufuk öyle dedi.
Beni kelepçelediler abi.
Kim sövdü? Allah.
Bilmiyorum Ufuk dedi. Allah'a sövdü biri dedi.
dedi.
İçeri geçer misiniz?
İçeri geçebilir mi herkes?
İçeri, İçeri, içeri,
Herkes içeri geçsin.
İçeri. İçeri geçmeyecek de mekandan siktir olup gitsin. Olur mu?
Evet şu an ya mekanı terk etmeniz lazım ya içeri geçin lütfen.
Şu an yani.
Güngör dayı gel içeriye gel babalık. Sıkıntıya gireceğim yoksa.
Ha.
Kapı.
Kapı şey mi?
Ha şimdi bir bakarsan
Ben götürürüm seni.
Yok yok şu an engel.
Güngör amca.
açık açık ya.
Lütfen.
Kapının arkasından çekilin.
Lütfen içeri.
Yok yok engel ya.
Lütfen içeri. Arkadaşlar.
Kilo mu aldın? Dur ben sana kapıyı açsam. Şimdi zaten Güngör amca ifade alacaklarmış herkesten.
Evet Güngör amca.
Dört müydük? Beş miydik? Neydik?
Ya öyle bir biraz ittirsene ha.
Kapıyı ben açayım da siz girin.
Dışarı doğru ittir onu. Seni kaldırabilir miyiz acaba ya?
Dur bir saniye bekle.
Dene şansını.
Dur dur dur. Şimdi girme girsene bakayım.
Yok bu şöyle iki kişi mi denesek sırtlasak ya şu?
Kapıdan mı sığmadı anlamadım.
Yok kilo almış biraz.
Sıkışıyor işte.
Geldiler, teslim ol. Atal, Altay teslim ol. Geç. Otur.
Ha bu şöyle şey yapalım ya.
Tamam.
Aa!
Arkandayım.
Oh. Rica ederim.
Gel Kenan gel gel.
Kenan abi sen de geç. Güngör amca nereye gidiyor?
O gitsin ya, gelmek istemeyen gelmesin.
Ne oldu lan burada? Beni duyabiliyor musunuz?
Bu arada herkes beni duyuyor ama buradan gitmek isteyen gidebilir ama sonrasında sıkıntıya girebilir. Ondan dolayı içeri aldık, siz bilirsiniz. Zorla yani burada tutmuyoruz.
Gel.
Duyuyor musun beni? Gel gel ben de kal. Diğerlerine baksana.
Diğerlerini al. İyi misiniz?
Yes.
İyiyiz.
Ah,
Ne oldu burada?
olay çıktı.
Hocam alabildiğimi alıyorum.
Aha.
Çok geçmiş olsun, ne oldu ya?
Kafama jopla vurdu orospu karı.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Hay Allah.
Oo.
Hay Allah.
Okey.
Şey mi?
Ben de kalıyorsun tamam mı?
İyi misin?
Bakalım.
Bak beş yüz beş sıfır üç on yedi.
Yok yok amcacım sağ ol.
Lan daha iyi sen mi geldin yanıma?
Ne oldu? Nerede o?
Ben iki kişi aldım, hastaneye geçiş yapıyorum.
Gel gel buraya amcık.
Diğerlerini ölmüş. İyi misiniz?
Bunu sikeyim seni.
Bu çocuğu aa senin amına
Amına koydum evladı.
E T son ihbara geçebilirsin.
koyarım ha.
Aa, orospu evladı seni.
Dur amına koyacağım senin. Dur ah ayağım.
Lan ne oluyor?
Hiç.
Yapmayın. Yapmayın.
Gel buraya gel. Amına koydum evladı seni.
Kurtuldum amına koydum.
Yok kurtulamaz. Gel buraya.
Kurtuldum.
Sen kimsin lan?
Amına koydum.
Amına siktim. Gel buraya gel. Getirin onu bana.
Atamadım tekme amına koyayım.
Gün ne oluyor ya? Şu siz ilgilenin, şu şeye geçip geliyorum ben ya. Strawberry'e alıp geliyorum. Benim ambulansta bir tane daha yaralı vardı, indirmiştim. Onu da alma ihtimalim var mı Ete? Ha onu al.
Fıstık. Aa, eti. Buraya gel buraya.
Hastane şu anda evet, yoğunluk var. Ben alıp gelirim onu, sorun değil ya.
Çok yoğun, çok yoğun. Of.
Strawberry'den de alıp gelirim.
Ya Eti bir şey söyleyeceğim sana. Beni dinlesene. Çok güzel olmuşsun bugün ya. Anasını.
Hastane müdahale ekibi lazım ama.
Adamın libidosunu job bile öldürür.
Kaldırdım ya istemsiz.
Senin çok bir şeyin var mı?
Bak bak arkadakine bak.
İyi misin sen?
Uçak pozunda siktim adam.
Amına koydum. Şşt, Metehan gelirken Tolga denilen lavuk var ya, onunla kavga ettik amına koyayım.
Git amcık.
Abi tekme attım şerefsiz.
Hmm.
Orospu evladı.
Ben Nevran'ın elindeki jopu seks shop'tan zannediyordum amına koyayım, gerçekmiş.
Daha iyiyim. Amcım biri yüzüme vurdu da.
Bendim bendim.
Şş, fıstık ne haber?
Orospu evlat.
İyiyim.
Bak oğlum bana sövme, seni var ya mahvederim.
Özledin beni, doğruyu söyle.
Duydun mu beni bak.
Sus lan.
Çok özlemişsin gibi hissediyorum bak.
Aferin adamı.
Seni siker.
Öyle. Sikerim! Bak aa!
Bağırma ayı, bağırma.
Sikerim!
Amcık kulağıma ağrıttı ya of.
Telefonum çalıyor, şunu bir...
Bu gece ne oluyor böyle ya?
Ah!
Doktora ne oldu ama <laughs> o da yaralı.
<laughs>
Etraf çok alevliydi. Kime vurdum bilmiyorum.
Biraz soğuk olacak bu arada.
Arada
Evet, bayağı soğukmuş bu.
Alevi mi?
Of, alev mi?
Bunu böyle tutabilir misiniz?
Benim bir tane yangın
Ben
Diyorum ben.
söndürücü vardı. Onu halledin hemen.
arkadaşlarıma da yardımcı olayım.
Yanan varsa söndürürüm.
Başka bir şikayetiniz var mı komiserim?
Yok. Yüzümdeki mor, umarım morarmaz.
Biraz daha iyi olunca arkadaşlar da kelepçeleyebilirseniz süper olur ya.
Morarmazsa bir tane daha yaparım sana.
Yok ya, sıkıntı yok. Seninki de bayağı güzel gözüküyor.
Acil bakım odasında tek kelime etmeyin. İkinci defa uyarmayacağım.
Fıstık. Özledim, doğruyu söyle bak.
Anlaşıldı.
Ona göre anlaşabiliriz. Ah.
Uzanabilirsin abi.
Kafama vurdular bir de sırtıma. Allah belanı. Ha? Ne yapacaksın?
Bir soğuk olabilir, bilgin olsun.
Asikerim.
Biraz
Tekme sallama.
Oh.
kötü hissettirebilir, bilgin olsun.
Jopla vurdu kafama.
Senin kaslarına ne oldu?
Daha iyi bence.
Ka Streslenince mi?
Burada tutabilir misin sen?
Ben senin stresini alırım.
Tamam. Elimi bastırayım.
Ah.
Tamam.
Ah.
Şunu tut abi kafanı.
Kafamın arkasında şişlik var, gördün mü?
Hmm.
Bir şey olmaz.
Yani yüzün
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
çok iyi değil gibi.
İlgileneceğim seninle,
Sen oraları bir şey yapacağına bir öpücük ver, ben kendime gelirim ya.
Ne oldu anasını satayım?
Suratıma bir şu dudağımı.
Tamam tamam.
Nasıl yok ya? E, tam mesai sonunda öpücük versen olmaz.
Ayaz bir suratını çek tüküreyim bir ya. Dur dur dur.
Yok yok biz onu konuşuruz sonra seninle. Yok yok konuşuruz onu sonra.
Ayaz ya çok kan yutunca bir zehirlenme vardı. O neydi ya?
Yok abi o o kadar kan yutma olmuyor. O bayağı yutma oluyor.
Harbi mi? Uzak. Meydan mı geliyor?
Ya bu amına siktiğimin kar...
Bağırıyor gibi ama.
Lan ne olur bağırma ne olur.
Amına koyacağım. Niye ben tek kelepçeliyim?
Evet ilgilendi sağ olsun.
Tamamdır. Burada bir şey mi yok? Hocam var mı yardımcı olacağım?
Oh. Geldi geldi. Bir öpücük de versen daha iyi gelecekti işte.
İyi misin?
Kaşım patlamış, dudağım patlamış. İyi dayak yemişsin.
İyi iyi. İyi de attım biliyor musun?
Beni direkt kelepçelediler Ayaz.
Ben attığına bakmıyorum. Direkt
Ayaz.
Tolga'ya bak. Tolga, Tolga benim eserim.
Tolga'ya tekme attım bir tane ya. Lavuk.
abi. Daha demin uyardım. Yapmayın tekrardan. Teşekkür ederim.
Ses net.
Açık net. Ee, Unicorn'un önünden bir kişi daha var. Onu da alıp gelebilir misin?
Sırtım nasıl bir ağrı hissediyorum. Çok duygusal. Yani öpsen geçer ama
Okey tamam.
öpmeyi tercih etmiyorsun.
Okey, Geçmiş olsun abi birazdan.
Müdahale edilmeyen var mı?
Ama işte yani hiç denemeden bilemezsin. Aa, sırtım.
Doktor ben çekeyim şu kompresi artık.
Okey, ben bakabilirim.
Morarmış mı?
Kayıt almaya
Tabii tabii çekebilirsiniz. Çekebilirsiniz kompresi.
Tamamdır, daha iyi şu an.
Lan olacak.
Ayaz, Ayaz morarmış mı?
Tamam.
Kafama bir soğuk buz
Neren?
Bu arada kompres çekebilirsiniz.
kompres bir şey yaptım. Sırtıma bir bak bakayım. Bir morarmış galiba.
İyi, daha iyi olmaya çalışıyorum.
Morarmış mı? Morarmıştır abi. Dayak mı yedin?
Of. Amına cop yedim.
Bravo.
Cop yedim cop. Bir bak bak.
Tamam. Tamam abi.
Nefes alırken bir sıkıntı yaşıyor muyum? Dur bakayım.
Başlamış.
Tamam.
Çek.
Tamam sıkıntı yok. Oh.
Tamam.
Korkma Tolga, bir daha dövmeyecek.
Sikerim. Lan,
Bir kelime daha etmeyin arkadaşlar.
Jopun tadına baktın demek ki Metehan, güzeldi.
lan Tolga, kelepçeliyim zaten.
Rica ediyorum.
Amına koydum.
Bir daha kelepçe. Sen tehlikelisin amına koyayım. İkinci kelepçe sana bir şey bulmaz. Dinlenin arkadaşlar.
Yardım edin bana.
Siz dinlenin. Ben hallediyorum.
Çalışıyor değil mi? Bu Tolga buraya gelsene bir ayağım çalışıyor değil mi? Gel buraya gel Tolga.
Çalıştıracağım ben ya onu. İçeride deneriz. Siz dinlenin arkadaşlar. Yet. Hepsi zaten kelepçeli şu anda.
Atalay Kuzey.
Oturun siz de böyle memur bey isterseniz.
Oh. İyi geldi oğlum. Oh. Oh. Oh.